Laf atıyorsun ama kaçıyorsun lan aradan. Pitbulllar evladımız, çıkıyoruz zıvanadan. Siz şikayet edince biz dönüyoruz piranaya. Adana.
Bu benim hayalim. Bu benim dünyam. Bu benim şiirim.
YouTube kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Metin iki T R'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, herhalde bu günlük dört olması lazım. Ee, işte arkadaşlar ne yapacağız? Ee, kan taşı falan, iki adet kan taşımız var. Birleşim birleşiyormuş. Ee, petimiz var. Çarda ne, ne gibi değişiklikler var onları size göstereyim. Ee, artı dokuz çeliğimiz var. Ee, biri hediye etti sağ olsun. Ee, bunu artı dokuz muharebe vardı. Muharebe hediye etmişti biri de. Ee, bunu Triton yaptım. Artı yediye kadar zor bastım. Zaten gördüğünüz sürekli yandı falan. Ee, zaten zehirimiz var elli iki ortalamalı. Ee, bileziğimiz var dokuz, ayakkabı dokuz, kolye dokuz. Bunlar kasımlık efsunlu. Bir bu V S'lik gibi fıtı fıtı yani. Ee, burada kalkanımız var. Ee, yirmi eksponluslu, canlılı, ölümsüz, sersem, şeytan. Yani, e, bizim arkadaş severim sayarım. Ee, ne yapar? Hani şey var işte, burada da bir tane şeyimiz var. Anka kuşumuz var. E, çekilişten çekilişe gelmeyenler falan oldu. Bayağı beklemiştim zaten. E, hemen o sahneyi de sizlere göstereyim şimdi, çekiliş bölümünü. E, gördüğünüz gibi işte çekilişte, e, gelmediler falan, dokuza kadar bekledim yani. Gelenleri teslim ettim. E, artık bir daha çekiliş yapar mıyız? Yaparsak ne zaman yaparız? İşte o zamana bir daha şey yaparız. E, seksen beş level sandığından bir adet X P, X P yüzüğü çıktı. Tecrübe yüzüğü. E, Kutsama bunlar, bunun liderin kitabı vesaire.
Hep beş para etmez şeyler çıktı. Bir tecrübe yüzü para ediyor. Herhalde doksan levelde yani yüzde yüz X P fazla veriyor bilgelik. O çıkıyormuş. Ee, arkadaşlar çarı doksana kasmaya gideceğiz şimdi sürgüne. Ee, bilmiyorum müzikli mi yaparım yoksa konuşur muyum? Ee, orasına bakacağız artık. Ee, şimdi ışından diyelim. Sürgün mağarası devam diyelim. Bir gidelim bulalım bakalım. Sürekli kaybolup duruyorum bu şeyde. <laughs> Ama bakalım bulabileceğiz mi? Bu arada kusura bakmayın, belki bazı cümleler falan karıştırabilirim. Yani hava soğuktu, dışarı çıktım, bir çarşıya gideyim bakayım dedim ne var ne yok. Hani zaten pek alışamadım. Ya hava da soğuk, ben de hiç sevmem havan, havanın yani soğuk olmasını ha- hayatta sevmem ya. Hani hava soğukken bir yerden bir yere hiç gitmem yani. Bana sıcak olacak, ben sıcak havaya alışmışım.
Öldürdün bizi lan. Kavurdun lan bizi. Yeter lan, ne istiyorsun bizden?
Vallahi işte sürgün mağarasına geldik, bir gidelim bakalım. Şu hız iksirlerini falan basalım. İnşallah bulabiliriz. Kodumun şeyini unutup duruyorum ya. bin üç yüz, bin iki yüz, bin üç yüz veya bin iki yüz falan olması lazım iki koordinatta. Vallahi gidiyoruz. Rastgele gidiyoruz bakalım. Koordinatları takip edeceğim. Ee, Başka şekilde bulamıyoruz. Aşağıdaki altı yüz şu anda aşağıdaki bir şöyle bin olsun. Ondan sonra sola doğru dönünce artıyor mu? Artıyormuş. Tamam. Aşağı doğru gidelim. Ee, yedi yüz, sekiz yüz oldu. Herhalde dokuz yüz oldu olacak. Tamamdır. O zaman buradan biz yardıralım bu şekilde. Evet, insanları görüyoruz. Demek ki doğru yoldayız. Bakalım. Burada artı basma itemlerimiz var işte. Ee, arada falan yani bir şey basacak zaman burada birikiyor böyle. Nereden gidiyoruz lan? Buradan gidelim. Yukarıdaki sol taraftaki bin iki yüz oldu. Diğeri hala sekiz yüz. bin üç yüz oldu diğeri. Herhalde şuradan sağa döneceğiz. Bakalım. Bu arada Vefa ailesi loncasındayım. Yani iyi insanlar. Sıkıntı yok. Ee, yani muhabbet sohbet falan iyi ya. Buradan herhalde yolu takip edelim. Geldik ya herhalde. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Ya kornaya basıp duruyorlar arkadaş. Gidelim gidelim. Dönelim sola.
Buradan bir daha sola dönelim. Dönek mi lan? Dönelim, tamam. Tamamdır. Doğru yoldayız, tamam. Buradan sağa. Tekrar sağa. Sola. Hadi oğlum ya, Allah Allah. Gariban gibi giriyor. Heh. Tamamdır, geldik. İyi, fazla oyalanmadan bulduk ya. Hani bunların kısa yolları falan vardır ama millet hep aynı yolu izliyor. Ben hep koordinata göre gidiyorum. Ne zaman gitsem illaki farklı yoldan gidiyorum yani. Evet, çarı doksana kasmamız lazım. Burası doluymuş. Hemen bir C H üç geçelim. Burası dolu. C H iki. dört. dört nerede burada? Ağzına sıçayım. altı. Ulan cana bak lan, yere indi adam, iki tane vurdu. Tamam, altı boş. Hemen tecrübe yüzüğümüzü basmadan önce e, kimse var mı yok mu? İyi, tamam, kimse yok. Tecrübe yüzüğümüzü basalım. E, buradan da çekelim. Arkadaşlar bu sahneler müzikli olsun. Hadi iyi seyirler dilerim.
Yeraltı selam, ortalık yalan. Yalana kananın baldırı kanar. Hapladı zaman, patladı kafan. Ayıkan ayıkır yazmayın masal. Beni hapçıda taşçıda tozcuda bilir. Alkol kaldıramayan rapçilere milir. Hedefi sekinim, restimi bilin. Yeraltı gengolar kopartır film. Oyunun zoru bu delinin yolu. Yapılan yanlışın gereği olur. Aklını koru bu dolunun sonu. Kendini kolla deliriyoruz. Merhaba dayı, araba dayım. Kaybolan yılları arama dayım. Kovanın başında umutlar kayıp. Sırtımdaki tüm kurşunu sayın.
Aksın kan kafamız aktıkça, hele ki canımızı sıktıysan. Sıfır bir Adana kafamıza varaman. Gettolarda can bulur bu içimdeki canavar. Aksın kan kafamız aktıkça, hele ki canımızı sıktıysan. Sıfır bir Adana kafamıza varaman. Gettolarda can bulur bu içimdeki canavar.
Merhaba dayı, merhaba dayı. Mer mer merhaba dayı.
Deliriyoruz. Ad, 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 Adana bal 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 baldırı kanar. Sıfır bir Adana. Kapatır film. Yetişin gelin bu sokaklar evim. Burası yerim ve herkes deli. Çekilip kenara seyret beni. Mert Ali yeraltı öğretmeni. Karakterin odama dart olur. Tüm gangstalar başınıza dert olur. Çek moruk vücudun raps olur. Yok sonu varoşun sonu haps olur. Artık bıktım her şey sıktı. Şöhrette gözü olanın gözü çıksın. Rap çıktırsın parçalar hırsın. Bana kahpelik yerine kurşun sıkkın. Açıp dinle rap kimde? Bu anı yaz cana ahbaplar bizle. Tüm hızlıları indirelim piste. Yeraltı izle sahne bizde.
Aksın kan kafamız aktıkça, hele ki canımızı sıktıysan. Sıfır bir Adana kafamıza var aman. Gettolarda can bulur bu içimdeki canavar. Aksın kan kafamız aktıkça, hele ki canımızı sıktıysan. Sıfır bir Adana kafamıza var aman. Gettolarda can bulur bu içimdeki canavar.
Sokaklar pis, sokaklar kavga. Sokakta olanlar sokakta kalmaz. Umarım mermiler aklını almaz. Amacım Uzi ile gardımı almak. Adana Pitbull, Karşıyaka destur. Adıma denk bul, sonrası meçhul. Yaramaz rapçiye hap bul, ot bul. Belki de ondandır sırtın kambur.
Geceyi çaldı kent kefeni yardı. Bir alınacak intikamım kaldı. Game dogları peşinize saldım. Pompalımı üstünüze doğru nişan aldım. Yanlış yaparsan yan satırı kafana. Parçalanmış vücudundan akarken kanlama. Fark etmez bir elimde satır ya da sallama. Belki müebbet yerimde hayallerim Zula'da.